Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Euro Truck'ta sıfırdan 100 bine yolculuğumuza devam ediyoruz. Bakalım. Zaten bir önceki bölümün sonunda yükümüzü ayarlamıştık. Gidelim bu yükümüzü alalım. Ondan sonra sohbet ederiz. Bir şeyler konuşuruz artık. Aklımıza ne gelirse artık. <laughs> Bakalım. Yeni anlatım varsa yani. Ayıptır. Şu oyunu birazcık sesini kısayım. Evet. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İyiyseniz çok iyi. Siz de soruyorsanız. Ben de iyiyim. Kanalda Counter Strike rekabetçi serisi başlattım. Bakalım. Umarım beğenirsiniz onu da. Ben burada yük almıştım ama bu yük yok olmuş. Panayıra gitmiş. Ha, bak bu güzel olacak. Tamam. Hatta bunu direkt buradan alalım. Direkt buradan işli seç abi. Al bunu buradan. Kanala güzel güzel videolar yüklüyoruz. Her şey yolunda gibi gidiyor şu an. Hatta geçen gün 2-3 abone falan gelmiş. 8 abone olmuş. Allah Allah dedim. Bak sen. Birdenbire nereden geliyor bu? Allah Allah. Şaşırtıcı. Her geçen gün şaşırıyorum yani. 8 abone olmuş kanal. <laughs> Ya videolarım alakasız alakasız telif yiyor. Ona ayar oldum. Son Euro Truck videom da şey olmuş. Telif yemiş. Ne bileyim artık neden telif yiyoruz anlamadım ki. Şu videoların arkasına koyduğum müzikten büyük ihtimalle ama şöyle bir şey var. O müziği kullandığım videoda mesela o telif yemedi ama ikinci sefer kullandığımda O müzikten telif yedi. Anlamadım yani. No copyright değil mi kardeşim? Niye ikinci seferde şey yapıyorsun yani, telif atıyorsun? Saçmalık. Bilmiyorum. Telif yediği için de video önlere çıkmıyor herhalde. Öyle düşünmeye başladım. İzlenmiyor. Bu da benim canımı sıkıyor. Sinir oluyorum. Deliriyorum, çıldırıyorum. Yeter ulan diyorum. Biz bunun için bu kadar uğraşıyoruz. Sen bu kadar parayı, bu kadar şeyi ne yaptın? Ölçeklemeyi düşürmek zorunda kalıyorum arkadaşlar Euro Truck videosunda ve farming videolarında. Anlamadım yani, ilginç. Yani vallahi videodayken daha bir şey yapıyor. Bilgisayarda 8 GB RAM var. Herhalde RAM yetersiz geliyor. O yüzden RAM'i yükseltsem şimdi bir dünya para. O yüzden şey yapayım diyorum. Direkt bilgisayarı <laughs> değiştireyim ben. <laughs> Nasıl fikir ama bak. RAM takmak yerine direkt bilgisayarı değiştirmek. Ya kardeşim bir yavaş git ya. Orada Mercedes var. Mercedesçi babaya biat edeceksiniz <laughs> diyormuşum. Neyse. Bilgisayarı değiştirmek gibi bir fikrim var. Şöyle bir 4050'li falan bir sistem alayım diyorum. Belki yayınlarda başlarız. Güzel şeyler olabilir. Ama ben YouTube'dan devam ederim ihtimal ya. Ben şey yapmak istiyorum. Böyle oyunun en son full grafik ayarlarına kadar açıp bir de böyle grafik modu gibi şeyler kurup böyle aşırı gerçekçi ve aşırı görselli, aşırı güzel şeyler, videolar çekmek istiyorum. Yani planlarım o yönde. İnşallah olur. İnşallah alabiliriz. Bir daha bir zam gelmezse ilerleyen zamanlarda alacağız bakalım. Ben bu bilgisayarı ikinci el aldım, bir de pili bitik ya. Yani bilgisayar fişteyken çalışıyor şey gibi. Kasalı bilgisayar gibi. Yanlışlıkla falan ayağım çarpsın. Az önce işte ayağım çarptı. Çavat etti anasını satayım. Ödüm koptu. Bilgisayar bir şey olacak diye. Ay yuvası falan bozulursa bunların bir sürü derdi var şimdi. Bu bilgisayar kaç mı? 2020 mi 21 mi öyle bir şey olması lazım. Şimdi ben bunu servise yollasam bir dünya. Tırt kırıntı şey işte bir sürü zırıltı yani. Ben bunu neden masraf yapmak isteyeyim ki? Kimse istemez.
İşte yenisini alana kadar bunu en güzel şekilde idare edeceğiz arkadaşlar. Ay, ay. Call of Duty serisine bir süre ara vereceğim. Neden diye sorarsanız artık böyle savaş adamı oldum. İyice Medal of Honor arkasından Call of Duty Modern Warfare 1, onun arkasından 2. Artık böyle <laughs> gözümün önünde Kaptan Price'ın <laughs> havadan uçuşları kaçışları <laughs> belirmeye başlıyor. O yüzden bir süre ara verelim. Şaka yapıyorum tabii ki de en azından biraz böyle oyunlar oynayalım. Counter oynayalım. Ondan sonra Far Cry falan düşünüyorum. Fayda olabilir. Ve Euro Truck'ta değişik bir şey yapmak istiyorum. Değişik bir projem var. Yani çok acayip deli dehşetül vahşet bir fikir geldi. Bunu yapsak güzel olabilir bence. Hani bence izlenir diye düşünüyorum. Şöyle bir 15-20 gün falan izlense bence gerçekten güzel olabilir yani. En azından tanınırlığı diye düşünüyorum. Ama bu video tabii ki de yani kanıtlatmak için değil. Bu bir proje Euro Truck'ta olabilecek bir proje. Çok garip bir şey. Çok zor. Yapımı, özellikle yapımı çok zor. Yani bunu çok uzun sürecek bir şey bu. Yani editi hadi neyse de çok ayrı ayrı şeyler yapmam gerekecek. Neyle alakalı olduğunu söylemeyeceğim çünkü şöyle söyleyeyim, fikrimin çalınmasını istemiyorum. Bunu ilk yapan ben olmak istiyorum. Çünkü şöyle bir şey, daha önceden de benim YouTube kanalım vardı. Bu büyük ihtimal görmüşsünüzdür. Görmediyseniz de hani gerçekçi hayat gibi, ETS2 gerçekçi hayat gibi oynamak videosu var YouTube'da. Kırmızı Scania'lı Star Wars'ı. O mesela benim eski kanalım. Yani çok çok önceden de yapıyorduk biz bu işi. Ama ve lakin durumlar bıraktırmaya gerektirdi. Biz de bıraktık.
Yıllar yıllar sonra şimdi tekrar buradayız. Ve bu yıllar sonrasında benim YouTube işi çok değişmiş. Bayağı bayağı değişmiş. Ben de yani Allah benim eski videolarım 10 yıllık falan olması lazım. 10 yıl değildir de şöyledir. Yani 7-8, en yakını 6 yıldır yani öyle söyleyeyim. Belki 6 bile değildir. Yani o dönemden bu döneme videolar değişmiş, editler değişmiş, bir şey yok yani böyle bir gameplay tarzında böyle benim gibi normal konuşan yok. Hep sağdan soldan işte yukarıdan aşağıdan hep bir şeyler uçan kaçan bir şeyler olmuş. Çok çok değişmiş harbiden. Yani bu zaman diliminde ben ne yaptım işte askerlik dönemleri, işte normal genel hayat işleri falan filan bilirsiniz işte normal. Herkes bir hayatın bir ucundan tutuyor sonuçta. Biz de bu hayatın ucundan <laughs> tuttuk. Tutturdular. Ondan sonra o dönemde tabii benim eski bilgisayarım 2013'te aldığım bilgisayar vardı. O bozuldu. Onun ekran kartı bozuldu ilk başta. Bakın ben size anlatayım. O bilgisayarı ben aldım. Çok uzun yıllar kullandım. Sonra ben bunun şey olduğunu öğrendim. İçinin temizletilmesi ve termal macunun yenilenmesi gerektiğini öğrendim. Ama cahillik o zamanlar. Kimse bize söylemiyor ki. YouTube'da da öyle şeyler paylaşan yok. Ya varsa da ben bilmiyorum. Ondan sonra ben bunu götürdüm bilgisayarcıya. İşte abi dedim, bunun termal macununu ve iç temizliğini, bakımını yapılmasını istiyorum. Tamam kardeşim dedim. Neyse verdik. Bir gün geçti, iki gün geçti. Üçüncü gün alo işte beyefendi bilgisayarınız hazır. Bilgisayarını alabilirsiniz dedi. Koşa koşa gittim. Bir de bilgisayar Windows 8.1'den Windows 11 ya da 10'a yükseltilmişti diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra ben bir Steam'i yükledim. Steam'den sonra şey yaptım. Euro Truck yükledim. Euro Truck'tan sonra Counter falan yükledim ama oyunu hiç açmadan direkt yani oynadığım oyunları yüklüyorum böyle. Ulan Euro Truck'a girdim, normal benim şey ayarlarım yani. Kendi grafik ayarlarım. Tabii oyun tekrar yüklenince sıfırlanıyor bildiğiniz.
Neyse grafik ayarlarını yaptım, oyunu başlattım. Ulan bir kasıyor, bir kasıyor. Bir kasıyor ama bir kasıyor. Allah Allah. Ondan sonra baktım, böyle yaptım, böyle yaptım. İnternete bakıyorum, internette de bir şey çıkmıyor. Kafayı yersin. Hani sağlam bilgisayar gitti geldi bozuldu yani. Hiçbir şeyden bir şey yok ya. Düşünsenize. Ondan sonra ne yaptım? İşte grafik kartı işte denetim masasından şey yaptım. Bu grafik kartını aktifleştirmek ve devre dışı bırakma şeyine buldum. Ama günlerce aradım yani. Yok ki. Yani YouTube'da videosu da yok. Bulamıyorum. Ya da nasıl aratılacağını bilmiyorum yani. Böyle bir şey. Sonra ben ekran kartını bir aktifleştirdim. Bilgisayar biri gitti. Kaldı öyle. Bilgisayar dondu kaldı böyle mavi ekran falan vardı. Ben öyle akşama kadar bekledim. Kendi kendine düzelsin. Hani işlem yapmayayım. Hani mesela falan basmayayım. Bir yerden bir şey oluyor. Yani güncelleme yapıyorum ya da herhangi bir şey yapıyorum. Yarım kalmasın da arkada çok toplanmasın diye. Yok, saat gece 12 oldu. Hala yok. Yani anası ağlamış bilgisayarın ne olduysa, ne yaptılarsa. Benim öyle ilk göz ağrım mahvoldu gitti yani. Ondan sonra işte o bilgisayardan sonra ne kadar zaman geçti? 2021'de sağlamdı. 2000 askerden geldim. 2021 Mart'ta askerden geldim. İşte o dönemler çok fazla bilgisayarla ilgilenmedim işte. Bilgisayarın bakımını yaptırmak için yaptırmıştım o zamanlarda. Sonra bir daha şey kaldı yani. Ha dur. Şöyle bir şey var. Ben bir süre o Intel grafik kartıyla işte Euro Truck en düşük ayarlarda falan oynuyordum. Böyle takıldım. Ondan sonra ne oldu? <laughs> Benim fazla fazla merak şey derler, sıkıntılı derler. Biraz da öyle oldu benim için. Ben dedim bunu şey yaparım. Çünkü YouTube'da bu ekran kartlarının işte boncuk bir şeyleri varmış üstünde. İşte onlar çıkabilince ekran kartını aktifleştirdiğim zaman işte bilgisayar donkalıyormuş falan, bir sürü falan fistan, o muhabbet için hiç girmeyeceğim. Zaten mutlaka şey vardır. Bunlarla uğraşmış insanlar vardır. Yani ne kadar saçma sapan boktan bir konu olduğunu biliyordur.
Yani merak edenler de etmesin. Hani bilgisayarı da açmaya çalışmayın. En iyisi verim bilgisayarcı şey yapın yani. Bilgisayarınızı bozmayın. Gerçi bilgisayarcı bozdu da her neyse. O ayrı konu. İşte ben bu bilgisayarın içine açtım.
Kurcalarken
İşte tam böyle açtım ama bilgisayar işte ön tarafındaki cıvatalar çıkıyor. Arka tarafındaki cıvatalar çıkmıyor. Ulan internette bakıyorum İngiliz George hemen tık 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 çeviriyor, açılıyor. Ben de şey yapıyorum, takıyorum. Çeviriyorum yani döndüğünü görüyorum ama açılmıyor. Çıkmıyor cıvata yanından. Oğlum sapladılar bunu oraya. Anlamadım gitti. Sonra ben büyük bir salaklık yaparak o açık yerine böyle şey yaptım. Böyle hani belki şey yapar böyle orada tırpan takılı kalmıştır falan deyip böyle işte meraktan bunlar oldu yani. Öyle kurcalarken anakartın üstünde böyle küçük böyle minnacık bir şey vardı. O bir çıt etti. Aha dedim gitti. Şimdi bu işi bok yedin yani. O derece. Neyse aha dedim tamam. Kaş yaparken gözü çıkardım. Al şimdi tarafına sok. Harbiden de öyle oldu yani. Şimdi sırf bunun yüzünden çalışmıyor. Bilgisayar bambaşkaydı ya. Allah bambaşkaydı. Ya şu tırlar da temelde yürüyün ya vallahi billahi kafayı yersin. Bak şimdi bak kaza yaptıracak bize. İşte aradan kaç geçen sene oldu bir yıl falan geçti. Bir yıl ya da 1,5 yıl olması lazım. Aynen. 1,5 hadi 2 yılda.
Dedim ben bir bilgisayar alayım. Çünkü bu bilgisayar döneminde hani YouTube'dan böyle işte Euro Truck videolara, farming videolara, işte bilmem ne, onun şunun dadısı falan. Yani izlerken insan iştahlanıyor tabii. Bunlar çok çok eskiden beri, yani ilk çıktığı senelerden beri Euro Truck oynuyorum. Yani severek oynuyorum bir de. Zevkli güzel oyun. Geçen gün kendi sevimle mesela şey yaptım. 4500 kilometre ağır yük aldım mesela. Bir oturuşta işte molalar vererek tabii.
Bir oturur.
Orada gidiyorum işte çay içiyorum, kahve içiyorum. Mutfakta hazırlıyorum kendime bir şeyler. Bir şeyler yiyip içiyorum, atıştırıyorum. Onu pazar günü izin günümde rahat rahat evde kimseler de yok.
Her gün.
Açtım ya arkadan efkarlı müziğimi.
Parlamız.
O şekilde onu hallettik. Şimdi biz nereye gideceğiz? Cagliari. Tamam. Sonra ne oldu? Ben bilgisayar almaya karar verdim. Dedim ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Sıfır mı alayım yoksa ikinci el mi alayım? Hani ikinci ele hiç sıcak bakmıyordum. Çünkü yani bunlar teknolojik alet. Bunların belli bir ömrü var. Bunlar belli bir süre kullanıldıktan sonra performans kaybetmeye başlıyor.
Maske.
Herkes bilir zaten. Siz de biliyorsunuz. İşte ben bunu 2023 Aralık'ta ya da Kasım'da olması lazım büyük ihtimal, öyle bir şey. O zaman aldım. Yani buldum, Facebook Market'te buldum bunu. Bizim ilçeden 40 kilometre daha uzak bir ilçede gitti arkadaşlar. İşte dedim abi biz geldik otur. Ben bu bilgisayar işte para da cebimde peşin.
Alacağım.
Direkt vereceğim yani. Geldi adam. İşte hoş geldin, hoş gittin. Nasılsın, iyi misin? İşte falan fistan muhabbet.
Daha sonra işte anlaştık. Ben birazcık pazarlık yaptım. O biraz bana gitmeyi yaptı. İşte kardeşim bunun piyasası da bakalım. Ya abi dedim bak dedim. Bu kadar yol geldik. Bu kadar mazot yaptım dedim arabayla. Sen dedim bize bir güzellik yap. Bana şu fiyata ver dedim. Tamam kardeşim dedim. Seni mi kıracağım dedim. Ben sana diyorsun dedim. Çıkardım parayı. Bereketini gör abi dedim. O şekilde bunu aldık. Bu bilgisayar zaten Acer Nitro Acer Nitro 5. Yani tahminimce 2021 model. Yani bu GTX 1650'nin ilk çıktığı zamanlarda çıkmış bir bilgisayar herhalde. Tam bilmiyorum yani.
Tam bilmiyorum.
Yani çok uzun zamandır bu teknolojiden demeyeyim de yani bu bilgisayar zırıltılarından uzağım yani.
Demeyeyim.
Yani şöyle keyif yapmaktan, şu oyunlardan zevk almak dışında başka hiçbir işime yaramıyor zaten. Sırf bunun için. Sonra ne oldu? İşte o şey zevkimiz alınca biraz sıkıcı olmaya başladı. Sıkılmaya başladı. Buna da bakmamaya başladım. Devamında ne yapayım dedim. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Hadi dedim YouTube kanalı açayım. Eskiden yapıyorduk, şimdi deneyelim. Ondan sonra açtık öyle işte. Şimdi size video çekiyorum. Yani size videoyu beğenin yani bu hayat hikayesi için. Çok anlattım, ağzım yoruldu. <laughs> Lan hoş.
Hoş.
Şimdi ise bir şey yapmak istiyorum işte. Yani düzgün bir bilgisayar alayım. Gerçi bu zamanla teknolojiye yetişmek de çok zor da.
Orada.
Her sene yeni bir ekran kartı çıkıyor abi.
Bir ekran kartı çıkıyor.
Hangisine yetişecek? Değil mi? Her sene yeni oyun çıkıyor. Hep bir üst grafik kartını istiyor. Eskisi gibi değil. Eski bilgisayarında GT 630 vardı.
630 vardı.
Hatta 635M.
635M.
Ben onunla bir sürü oyun oynadım. Yıllarca oyun oynadım ben onunla.
Sadece oyunu.
Maşallah da vardı yani. Asus K55 ve hatta hiç unutma. Canım bilgisayar. Şimdi yan odada çantanın içinde mezarında yatıyor. Biz bunu yanaştıralım ya. Ya da siktir et, boşver.
Evet arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.